Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi de bu renklerde ipler kullanacağım. Yeşil altın başak 2 numara, yine krem rengi altın başak 648, sarı ipim de yine altın başak 41 numara arkadaşlar. İplerim bu şekilde. Tığımda 22 numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarına ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra hemen yeşil ipimi alıyorum. Hızlıca parmağıma doluyorum arkadaşlar. Modelimiz gayet de güzel, çıtı pıtı bir model. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümlüyorum. Hemen tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Ve 1 2 zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Yine aynı yuvaya 2 2 şeklinde trabzan oluşturdum. 5 zincir, hemen trabzanın arkasından sık iğne ile tutturdum. Bir defa doladım. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına geçiyorum. 1 2 3 4 5 zincir ve birleştirdim. Bir defa doladım. 1 2 3 4 5. Bu şekilde çimen oluşturuyoruz. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Trabzanın arkasından sık iğne ile tutturuyorum arkadaşlar. 1 2 3 4 5 birleştirdim. Bir defa doladım ve birleştiriyorum. 5 zincir ve birleştirdim. 1 2 3 4 5 zincir. Bu şekilde arkadaşlar iki çiçek arasında ne kadar aralık bırakmak istiyorsak bu şekilde çimen yapıyoruz. Şimdi hemen çiçek gövdesini oluşturalım. Burada bir tane zincir çekip bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. Tekrar bir tane zincir çekiyorum, bir defa doluyorum. 2 2 şeklinde yine trabzan oluşturdum. 5 zincir, burada kirpik oluşturdum. Tekrar bir tane zincir çekiyorum. Yanındaki tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. Bu şekilde ve 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Kirpik oluşturmadım. Trabzanın tepesine sık iğne ile sabitledim. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. 1 3 4 5 6 ve 1 2 3 4 5 tane zincir çekiyorum. Tekrardan sık iğne oluşturuyorum. 1 2 3 4 5 6 ve buradaki trabzanın üzerine de sık iğne yapıyorum arkadaşlar bu şekilde. Ve bir tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. 2 2 şeklinde trabzan oluşturdum. 5 zincir birleştirdim. Çiçek gövdesi de bu şekilde arkadaşlar. Gayet de kolay. 5 zincir birleştirdim. Söylediğim gibi iki çiçek arası ne kadar aralık bırakmak istiyorsak bu şekilde çimen oluşturuyoruz. 5 zincir ve birleştirdim. Evet arkadaşlar, yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. Sarı ipimi alıyorum. Hemen hızlıca parmağıma doluyorum. Fıstık oyası yapacağız. Yine bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Ve hemen buradaki zincirin içerisine sık iğne ile sabitledim. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekiyorum. Ve minimin ucunda ilmeklerimi toplayacağım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve ilmeklerimin içerisinden geçiriyorum. Sık iğneyle tutturuyorum arkadaşlar. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde 2, 3, 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ilmeklerimi içerisinden geçiriyorum. Sık iğne ile tutturuyorum. Ve 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ilmeklerimi içerisinden geçiriyorum ve sık iğneyle de tutturuyorum arkadaşlar. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Modelimiz bu şekilde, gayet de kolay söylediğim gibi. Fıstık oyasını biliyorsanız bu şekilde modelimizi oluşturuyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, ben bu yazmamı, bu modelimi yapıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Gerçekten çok da güzel bir model. Yakından göstermek istiyorum. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil bildirimini de açtığınız takdirde yaptığım en yeni oya örneklerimden hemen haberdar olursunuz. Burada iki çiçek arası arkadaşlar 16 tane çimen bıraktım. Eksik ya da fazlası istediğiniz kadar aralık bırakabilirsiniz. Yazmanıza uygun istediğiniz renklerde ipler kullanarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim, gerçekten yazmama da uygun bir model oldu. Bütün renkleri de kullandım yazmadaki çiçeğine. Şöyle göstereyim, gerçekten güzel bir model. Fıstık oyası seviyorsanız kesinlikle tavsiye ederim.
Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.